Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa, bu videomuz arkadaşlar Knight Online'da Agartha'da çarkıfelek çevireceğim. Uzun zamandır böyle şans oyunlarında çok yokuz ama ara ara denk geldiğinde deniyoruz şansımızı. Gelir mi bir şey bilmiyorum. Zaten öyle çok afaki drop şansı olan biri değilim ama deneyeceğiz bakalım ne gelir ne gelmez. GB fiyatı şu an için arkadaşlar hani fiyatını da söyleyeyim merak eden olursa. Ağustos'un 20'sindeyiz. Agartha'da Vatan Game'in bizden alışı 295 lira, satışı 337 lira arkadaşlar. Yani şu an için baktığımızda Agartha'da 340 lira bir GB fiyatı var. 10 tur çevireceğim çarkı feleği. 9 milyona çeviriyoruz. Yani bir GB harcayacağız diyebiliriz. Şöyle yapalım. Açalım. Vela fun diyelim. Ücretsiz olarak çevirmiştik zaten. 2 saat durduğunuzda ücretsiz çevirebiliyorsunuz biliyorsunuzdur ama paralı olan da 9 milyondan çevirebiliyorsunuz. 10 kere çevireceğiz. 90 M Gold'u harcayacağız. Gelirse buradan alabileceğimiz hani değerli olarak Blessed Item Upgrade Scroll gelirse yine işte şu Likan, Lupus ve Lobo Hammer'dan alabilirsek bunlar değerli. Şurası çöp olduğu gibi. Bakalım. Haydi siftah, ilk elden vuruyormuşuz drop'a. <laughs> Öyle bir şans bende yok tabi ama bakalım 10 turun sonunda Speed Pot. Güzel. Speed Pot'umuz <laughs> geldi abi. Şöyle açayım inventory'yi de. Açamıyormuşum lan. İkinciyi de çeviriyorum abi. Şimdi Sweet Pot falan tamam yani kullanırız ama 9 milyon edecek bir şey değil. 30'lusunu alırız zaten o paraya. Ama şundan iyidir en azından. MacBin EPC Transformation Scroll geldi. Abi son 8 çeviriyoruz. Hadi bakayım. Bizi sevindireceksin mi? Vuracağız mı? Vurmayacağız mı? Yine bir Sweet Pot geldi. Oğlum SV Pot tamam ihtiyaçtır kullanırız ama abartma kanka ya. <laughs> Başka şey var. Başka şeyden kastım Transformation Scroll'lar değil ama. Yani onlar çöp. Hani mavi kutu bile gelse mavi kutu bile en azından bir 6-7 M şu an burada. Bu arada dördüncüsünden de Transformation Scroll geldi. Abi şöyle bir açayım. Transformation Scroll'lar da birli birli geliyor. Aha pintiye. Öyle üçlü beşli set vermiyormuş ha. Birer birer veriyormuş. Böyle fun. Çevir. O değil lan. <laughs> Şunu çevireceğiz. Çevir biraderim. Son 6. Vermez gibi geliyor benim şansla. Yine bir sweet pot. 9 tane sweet. Oğlum. 9, 18, 27 milyona ben 2 tane 30'lu <laughs> SV pot alırdım lan. <laughs> Hakikaten. Ödülleri bunun şuna göre biraz daha zayıf. Şunda premium falan da var. Yine sweet pot verdi bu arada. Kaç tane SV pot alacağız oğlum? Dur bakalım. <laughs> Nereye kadar gidecek. Burada aslında parayı da inventory'dekini gösterseydi şu an yanlış değilsem göremiyoruz buradan bir yerden. Yine bir sweet. Oğlum ne yaptın? Yok devenin pabucu.
<laughs> Abi şu ana kadar 7 tane çevirmişiz. Son 3 kaldı. 7 taneden 5 tanesine Sweet SC verdi. 7'nin 5'ine Sweet SC. Vay anasını. İlginç. Hani mavi kutu bile vermedi. Geçtim diğer değerli eşyaları. Tatto verdi. Tatto da 15 günlük bir şey. İyi lan, Tatto iyi. 9 milyon 15 günlük Tatto geldi. Bu olur bak. Yani bu en azından diğerlerinin yanında gayet kıyak item. Hani 9 eme bunu alamazsınız. Değeri daha fazla. Hadi bundan 2 tane 3 tane gelmiş olsaydı SW SC yerine daha mantıklı olurdu ama yine bir Transformation Scroll geldi. Evet arkadaşlar, son tur. Ne gelir? Gelir mi? Şuradan birinin gelmesi lazım abi. Kesinlikle. Kurtarmamız için. Gelir mi? Bakıp göreceğim. Muhtemelen yine bir Sweet SC'yi verecek bize ama. Şansımız. Scroll Armor 350. Üçlü mü lan o da? O da üçlüymüş. Fazla bir şey verseydi şaşardım. Evet abi, bitirdik mi? Bitirdik. Son paramıza da Armor SC'mizi aldık. Oğlum bu ne lan? 3 tane McBin EPC verdi. Şu zaten tırt. Yani bunu sayma. 3, 6, 9, 18 tane SC'miz oldu. Dur. 18 tane SC'miz nasıl oldu oğlum? Üstümde yer yok lan herhalde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, itemin birini alamadım. Üstümde yer olmadığı için sanki. 2, 4, 6, 7, 8, 9. Aynen öyle. Birisi güme gitti bu arada SC'nin. Önemli mi? Gerçi yok, öyle niye sayıyorum lan? Dur, kafa gitti oğlum. Yanlış sayıyor. Şu 3 tanesi üst üste geldi ya. Doğru abi. Ben niye öyle sayıyorsam. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Şu da bizde vardı 2 tanesi. Bilmiyorum arkadaşlar. SVSC'lerden dolayı zarar mı ettik, <laughs> kar mı ettik ama tek işe yarar gelen şu. 15 günlük tatlomuz var. Bunu da zaten günlük tıklama hani ödüllerinden gene geliyordu ama yani şu an için benim şansım yok. Çarkıfeleği eğer siz çevirecek olursanız alır mısınız bir şey bilmiyorum. Olayı gördünüz, durumu gördünüz. Benim şansla bu kadar oldu abi. Bir Lupus veya Likan veya Lobo gelseydi daha farklı olurdu. O zaman iyi katlardık ama bir sonraki şans oyununda diyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.